Süper vallahi. Yıllardır Munzur'u ve Cilo Dağları'nı merak ediyorduk. Geçen üç sene önce geldik. Fakat o zaman çok yağmurluydu. Onun için şimdi e, Munzur'u keşfetmeye, dağları, vadileri, gölleri keşfetmeye geldik. Yani müthiş bir coğrafya ama işte hem biraz tanıtım hem de e, yaşanan olaylar ve coğrafyadan dolayı biraz e, atıl kalmış insanların gelmediği, keşfetmediği bir yer. Ama bence biz yıllardır Kaçkarları ve Aladağlara gidiyoruz. Ama en az orası kadar çok güzel bir yer.